O mu itti seni? O mu itti seni?
Doktor mercimek kadar bir şey dedi biliyor musun? Ama benim şimdi bir can. Benim canım gitti. Hep hayalini kuruyordum biliyor musun? Ben doğum yapmışım. Oğlan. Oğlumuz olmuş. Benim tabii başımda bir kurdele. Öyle yatıyorum. Sen odaya giriyorsun. Beni alnımdan öpüyorsun. Bebeğimize bakıyorsun.
Yeter mi itti seni? İdil'e hemen yardım edin. Hemen bir yere uzan hayatım. Yeter!
Namık ne oldu?
Yeter nerede?
Odasında hiç çıkmadı bugün.
Yeter!
Handan Hanım, kaybettim. Bebeğimi kaybettim.
Yeter! Erdin mi muradına?
Neymiş benim muradım?
Evladımı kaybettim. Ne istedin benim evladımdan?
Ne yapacaksın Namık? Öldürecek misin beni?
Sen yaptın. İdil'den de bebeğimizden de kurtulmak için sen yaptın.
Benim bu dünyada kurtulmak istediğim tek insan var, o da sensin.
Öyle mi? Neden o zaman ben yapmadım demiyorsun?
Desem ne olacak? Ha? Neyi değiştirecek? İnanacak mısın bana? Ben senin bütün söylediklerine inandım bugüne kadar. Sen benim bir söylediğime inanacak mısın?
Tabii. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Ben Namık Emirhan hakkında bir şikayette bulunacaktım.
Tabii buyurun. Kimliğiniz yanınızda mı? Tabii.
Nereye gidiyoruz Namık? Konuşsana.
Seni öldürmediğime dua et.
Ben o kadar çok şey için dua ediyorum ki hiçbirinde sen yoksun. Ne yapacaksın? Kafama sıkıp bir çöplüğe mi atacaksın beni? Evladının intikamı için. Ödeşiyoruz desene. Ben de evlatlarım için vurmuştum seni. Seni vurduktan sonra pişman oldum biliyor musun? Seni vurduğum için değil. Senin için hapis yatacağımı düşününce pişman oldum. Şimdi vursan ne, atsan ne?
Benim oğlum öldü. Oğlumu sen öldürdün.
Ben hiçbir şey yapmadım. O kadın yalan söylüyor. Bizi evden gönderemedi, bu numarayı buldu.
Konuşma.
Yaşattıklarını yaşamadan bu dünyadan gitmek yok Namık. Elbet bu yaptıklarını bir gün biri ödetecek sana.
Efendim hayatım.
Akşam kaçtaydı Gülsümlerin nikahı?
Geliyor musun?
Geleceğim.
Ya, seviyorum seni be adam.
Ben de senin.
5'te. 5'te ama ben yine de bir arayıp teyit ederim, olur mu?
Hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz hayatım.
Gel.
Sayın savcım, hoş geldiniz. Bugün kaleme bir dilekçe bırakılmış. İlginizi çeker diye getirdim. Hem de size bir hoş geldiniz diyeyim dedim.
Sağ ol, sağ ol. Dilekçe neyle alakalı?
Namık Emirhan'la ilgili suç duyurusu efendim. Buyurun.
Bu dilekçeyi verenle hemen konuşmak istiyorum.
Tabii savcım.
Gel bakalım Namık Emirhan. Yolun sonu yakın.
Niye geldik buraya?
İn.
Namık ne yapıyorsun?
Buraya kadar yeter. Seni İstanbul'da hiç getirmemeliydim. Başıma olmadık dert açtın. Canıma kastettin, oğlumu öldürdün. Bir daha görmek istemiyorum seni. Bolu'ya gideceksin. Gülsüm'ü de göndereceğim arkamdan. Abidin'le evlenmeyi de unutacak. Bir daha karşıma çıkmayacaksınız.
Yazıklar olsun sana. Senin için akıttığım her damla yaşa yazıklar olsun.
İn.
Bu yaptıklarının hesabını elbet bir gün vereceksin. Ben değil. Allah senden hesap soracak.